Galatasaray ile Fenerbahçe'nin arasındaki mücadele, Türk futbolunun kalbinde yer alan efsanevi bir rekabettir. Bu iki kulüp, hem maçlarda hem de karşılıklı eleştirilerle birbirleriyle sonsuz bir mücadeleyi sürdürürler. Tarih sayfalarını dolaştığımızda, bu iki takımın karşılaştığı bazı önemli maçları görebiliriz. altı Kasım iki bin sekizde Galatasaray ve Fenerbahçe, tarihin en eşsiz maçı olarak kayıtlara geçen bir maçta karşılaştı. Bu maçta Galatasaray, Fenerbahçe'yi üç iki yenerek tarihe adamlık atadı. Daha sonraları iki bin on bir yılında ise Galatasaray, Fenerbahçe'yi kendi sahasında altı sıfır yenerek tarihteki en büyük yenilgilerinden birini yaşattı. İşte bu büyük mücadelelere girişimiz. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın rekabeti birçok konuya dair tartışmalara da yol açtı. Örneğin, teşvik primlerinde oluşabilecek skandalları, şike iddiaları ya da federasyon kararlarını konu eden bazı tarihi tartışmalarda görebiliriz. Maçlarda yaşananların dışında Fenerbahçe'nin Kadıköy'e bayrak dikme olayı ve Galatasaray ile yaşadığı bir dizi unutulmaz maçta tarihe geçen anları sunuyor. Bu büyük mücadeleler taraftarlar arasında da sıcak tartışmalara neden olur. Her ne kadar her iki takımın tarafları birbirine karşı olmasalar bile, maçtan sonra yaşanan yorumlar ve tepkiler taraftara ayrılmayı getirmektedir. Sizce tarihteki en büyük haksızlık hangi maçta yapıldı? Yorumlarda seviyeli bir şekilde tartışalım.